Metni okuyalım. Bir metin vermiş bize. Doğruları söylemek cesaret gerektirir. İnsanlar çoğunlukla korktukları için yalan söylerler. Yalan söyleyerek sahip olduğumuz bazı şeylerin elimizden uçup gitmesine engel olmaya çalışırız. Söyleyeceğimiz doğru söz, menfaatimiz olan bazı kişilerin gözünden düşmemize sebep olabilir. Hatta elimizdeki bir takım imkanları kaybedebiliriz. İşte buna rağmen doğruyu söylemek yüksek ahlak seviyesine çıkaracaktır bizi. Şimdi burada A ve B şıkları var. A'da diyor ki bu metinde geçen uçup gitmek ve gözden düşmek deyimlerinin anlamlarını yazınız. Uçup gitmek diyelim buraya. Kısalttım. İki nokta yaptım. Buraya gözden düşmek dedim. İki nokta yaptım. Şimdi bakın uçup gitmek burada, gözden düşmek burada. Uçup gitmek için bazı şeylerin elimizden uçup gitmesine, yani kaybolmasına diyebilirim. Kaybolmak diyebilirim. Kaybolmak veya yitirmek, yitirilmek olabilir. Gözden düşmek ne diyebiliriz arkadaşlar? Şöyle diyelim gözden düşmek için bir kişi veya şeyin diyelim değerini yitirmesi. Ben kısaltarak yazıyorum. Diğer bir deyişle rağbet görmemek diyebiliriz. Şimdi B'de ne demiş? Bu deyimleri anlamlarına uygun şekilde birer cümlede kullanınız diyor. Bakalım. Şöyle diyelim uçup gittiği için. Ne diyebiliriz? Elindeki diyelim tüm fırsatlar uçup gitti. Yani elindeki tüm fırsatları kaybetti anlamında. Gözden düşmek deyimini nasıl cümle içinde kullanabiliriz? Anlamına uygun olarak şöyle diyebiliriz. Yalanlarını diyelim. Öğrenince gözümden düştü şeklinde kullanabiliriz.
Bir şiir vermiş, şiiri bir okuyalım. Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. A. Bu şiirin kaç dize ve dörtlükten oluştuğunu yazınız. Bakın şiirin her bir satırına dize derdik. 1, 2, 3, 4. Bu şiir diyelim 4 dizeden virgül 1 dörtlükten oluşmaktadır diyebiliriz. Bakın 4 dizenin bir araya gelmesiyle bir dörtlük oluşuyor zaten. B'ye baktım. Bu şiirde ahengi sağlayan sesleri yazınız. Bakın sonlarına bakacağım dizelerin. Eder, ömrün, cevher, bugün demiş. Bakın birinci ve üçüncü dize arasında er sesleri, ikinci ve dördüncü dize arasında ün sesleri ahengi sağlamıştır. Biz şöyle diyelim. Ün ve er sesleriyle, ekleriyle diyebiliriz. Sesleriyle diyelim. Ahenk sağlanmış diyebiliriz arkadaşlar. Bu metnin konusunu yazınız demiş. Şimdi burada konuyu hatırlayalım. Konu neydi? Yazarın üzerinde söz söylediği şeye biz konu diyorduk. Aynı başlık gibi metnin tamamını kabataslak bir şekilde kapsaması gerekiyor konunun diyeceğiz. Bakalım bir okuyalım. Gülmenin en iyi ilaç olduğunu duymayanınız yoktur. Beynimizin sadece belli başlı bölgelerinin ürünü olan diğer duygusal tepkilerin aksine gülmek, beynin tamamında hissedilir ve en önemli egzersizlerden biridir. Daniel Goleman, gülmek insanlara daha geniş düşünme ve daha özgür iletişim kurma olanağı tanır derken bunu dile getirmek istemiştir diyor. Burada gülmenin öneminden bahsetmiş. O zaman konu olarak da gülmenin önemi diyebilirim arkadaşlar. Bu metnin konusu olarak. Aşağıdaki soruları bu metne göre cevaplayınız. Şimdi soruları bir hızlıca okuyalım. A. Anka kuşu nerede yaşamaktadır? B. Kuşlar niçin Simurg'u beklemeye başlamış? C. Kuşların umudunun yeşermesine sebep olan olay nedir? Ç. Simurg sözcüğünün kelime anlamı nedir? D. Kuşların kaçı Kaf Dağı'nın tepesine ulaşmış? Bir okuyalım. Efsaneye göre Anka kuşunun Kaf Dağı'nın tepesinde yaşadığı söylenmektedir. O zaman nerede yaşıyormuş deriz A sorusuna. Anka kuşu nerede yaşamaktadır diyor. Kaf Dağı'nın tepesinde diyelim buraya.
Kaf Dağı'nın tepesinde. Devam ettim. Kuşların hükümdarı olan Anka kuşu, diğer adıyla Simurg, bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Bakın aynı zamanda A sorusunun cevabına bir cevap daha eklemlendi. Kaf Dağı'nın tepesinde ve bilgi ağacının diyelim, bilgi ağacının dallarında dedik yaşarmış. Kuşlar Simurg'a inanır ve zor durumda kaldıklarında onları kurtaracağını düşünürlermiş. Bir gün kuşlar dünyasında her şey ters gitmeye başladığında kuşlar Simurg'un geleceğini düşünerek beklemeye koyulmuşlar. Şimdi kuşlar niçin Simurg'u beklemeye başlamış? Simurg'un onları kurtaracağını düşündükleri için. Öyle yazalım. Simurg'un onları kurtaracağını düşündükleri için diyebiliriz. Fakat Simurg ortada görünmemiş. Her şeyin bittiğini düşündükleri bir anda çok uzaklardaki bir ülkede Simurg'un kanadından bir tüy bulunmuş. Umutları yeniden yeşeren bütün kuşlar birlik olup hep beraber Simurg'un yuvasına gidip ondan yardım istemeye karar vermişler. Simurg'un yuvası etekleri bulutların üzerinde olan Kaf Dağı'nın tepesindeymiş. Şimdi bakın arkadaşlar, burada C'de kuşların umudunun yeşermesine sebep olan olay nedir demişti. Simurg'un kanadından bir tüy bulunması diyelim. Simurg'un kanadından bir tüy bulunması. Devam et. Oraya varmak içinse birbirinden çetin irade, cehalet, yalnızlık gibi yedi dipsiz vadiyi aşmaları gerekiyormuş. İsteği az olanlar ve yorulanlar geri dönmüş. Simurg'un yuvasına ulaşanlar öğrenmişler ki Farsça'da Si 30, Murg ise kuş demekmiş. O zaman Simurg sözcüğünün kelime anlamı ne demekmiş arkadaşlar? Si 30, Murg ise kuş demekmiş. 30 kuş demekmiş. 30 kuş demektir diyelim. Devam. Yani Simurg 30 kuş demekmiş. Aslında her biri Simurg'muş. Anlamışlar ki aradıkları aslında hükümdar değil, kendileriymiş dedi. D. Kuşlardan kaçı Kaf Dağı'nın tepesine ulaşmış diyor. Bakın şurada bir örtülü anlam var. Simurg 30 kuş demekti. Sonra anlamışlar ki aradıkları aslında hükümdar değil kendileriymiş. Yani hepsi birer Simurg'muş. O zaman kaçı dağın tepesine ulaşmış dersek 30'u diyebiliriz arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerde virgülün hangi işlevlerde kullanıldığını cümlelerin altlarına yazınız dedi. Bakalım arkadaşlar. A'ya baktım. Bülbülü altın kafese koymuşlar, virgül, yine de vatanım demiş. Bakın burada birbiri ardınca sıralanan cümleler için diyelim. Sıralanan cümleleri ayırmak için diyelim. B'ye baktım. Onun fıkralarında hoşgörü, virgül, bilgelik ve ahlakın hoş bir yönü saklıdır. Bakın burada sıralıyor arkadaşlar eş görevli sözcükleri. Hoşgörü, bilgelik, ahlak, bunlar eş görevli niteleyici sözcükler. Diyelim ki eş görevli sözcük veya söz gruplarını ayırmak veya sıralamak için kullanılmıştır. C'ye bakalım. Peki arka sıradakiler sizler neye karar verdiniz dedi. Bakın burada bir onay ifadesi var. Şöyle bir kuralım vardı. Onay, red bildiren mesela evet, hayır, peki, hay hay gibi ifadelerden sonra cümleye devam etmek için virgül konur demiştik. Şöyle diyelim. Onay, eğik çizgi, red ifadelerinden sonra kullanılmış. Bu işleviyle kullanılmış. Ç'ye baktım. Hangi okuldan mezun olduğunu merak ediyorum, virgül dedi. Bakın hangi okuldan mezun olduğunu merak ediyorum ifadesi bir alıntı cümle ancak tırnak içine alınmamış, sonuna virgül konmuş. Şöyle diyelim işlev olarak tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerden sonra konur diyoruz arkadaşlar. Sizler tabii ki daha okunaklı yazabilirsiniz. Bu metnin anahtar sözcüklerini aşağıya yazınız diyor. Bakalım. Sorumluluk sahibi kişiler üstlerine düşen görevleri yapmada hassas davranan kişilerdir. Bakın sorumlulukla ilgili bir şeyler anlatacak. Sorumluluk kesin olacak anahtar sözcüklerinde. Sorumluluk. Devam. Onların hayatlarında her şey bir düzen içinde olur. Düzen anahtar sözcüklerimden biri. Devam ettim. Yapacakları işleri ertelemez, geciktirmezler. Belli bir plan dahilinde yaşarlar. Bakın düzen, plan, bunlar zaten yakın anlamlı sözcükler. Planı da yazdım.
Bir öğrenci ise ödevlerini titizlikle yapar. Bir sporcuysa antrenmanlarını ihmal etmez. Disiplinli bir yaşamları olduğu için de her daim başarıya ulaşırlar dedim. Bakın disiplin de yine benim anahtar sözcüklerimden biri olacak sevgili arkadaşlar. Tabi burada bakın görev sözcüğü de yine bunlarla ilişkili olduğu için görev sözcüğü de anahtar sözcükler arasında alınabilir. Sorumluluk, düzen, plan, görev, disiplin hepsini zaten bir arada düşündüğümüz zaman aklımıza direkt bu metin geliyor. Sorumluluk sahibi birinin düzenli olduğu, planlı olduğu, görevlerine disiplinle bağlı olduğu hemen aklımızda canlanıyor arkadaşlar.